Ekonomi çok iç açıcı değil aslında. Borsa ve buradaki spekülasyon biraz daha yatırım araçları dediğimiz noktalar yeni ay etkisiyle oldukça fazla dalgalanmalara açık bir yeni ayda olacak. İnişler çıkışlar bizim kafamızı oldukça fazla karıştırabilir. Hatta bu hareketler yatırımcıyı oldukça fazla zorlayabilir. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Elbette bu noktada bütün bunların üstüne de yeni ayda Türkiye haritasını içte ve yeni ayın haritasını dışta incelediğimizde Uranüs tam karşıt noktada olacak. Ve burada aslında Uranüs'ün doğası nedir? Ani, beklenmedik sürpriz gelişmeler ve devrimci niteliğini taşır. Ve dolayısıyla burası gazetecileri, medyayı, yazarları, yine gençleri, işte eğitim sisteminde anaokulu, kreş, ilkokul, ortaokulu ve burayla ilgili bir takım değişiklikleri de kapsayacak gibi görünüyor.